Sevgili Muammer, evet Muharrem Bey, Muammer Bey,
Hayır bakın.
Muhammer Bektaş.
Muammer Bey soru önergenizi alalım. Buyurun. Buyurun.
Grup başkanları konuşsun.
Başkan. 1. Yeni binaya geçiş itibariyle Türk Telekom'la hangi mevzuat çerçevesinde, hangi şartlarda bir anlaşma yapılmıştır? 2. Eski alınan hizmetle yeni alınan hizmet arasında ne kadar fark vardır? 3. Bu yeni hizmet farkından kaynaklanan aylık ödeme farkı ne kadardır? 4. Belediyede kullanılan IP telefonlara toplam ne kadar ücret ödenmiştir? Bu telefonlara gerçekten ihtiyaç var mıdır? 5. Ayrıca iPhone, IPS telefon sistemi kurulması için Telekom'a ne kadar ödeme yapılmıştır? Bunlarla ilgili soru önergem var Sayın Başkanım. En kısa zamanda sizin de takip etmeniz açısından başkanlık olarak cevaplanmasını talep ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Muammer Bey, teşekkür ediyoruz. Soru önergesinin başkanlık makamına havalesini oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Evet.
Kabul edenler?
Evet. Kabul edenler, etmeyenler demeyeceğim. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçiyoruz arkadaşlar.